Neydi? Nereye bağlı şey Küçüklü?
Antalya.
Hmm. Arkadaşlar bugün Antalya ilçe He, e, Antalya Korkuteli Küçüklü köyünde Osman Acar abimizin, kardeşimizin arazisinde jeofizik su etüdüne geldik.
Korkuteli
Osman Acar buraya üç tane sondaj yapmıştın abi. üç tane sondaj yapmıştı.
Beşinci bu.
He, beşinci mi? dört tane sondaj yapmış ama şöyle istediği gibi verimli, sürekli akan bir su bulamamış. Ama şöyle etrafında da üç yüz beş yüz metre mesafelerdeki komşularında kesilmeyen ve iki buçukluk, üçlük sular var. Nasip olursa beşinci kuyuyu biz yaptıracağız. Değil mi Osman abi?
İnşallah.
İnşallah buradan da pek çok müşterimizin yüzünü güldürdüğümüz gibi, bölgenin üzerindeki sular bulduğumuz gibi burada da güzel bir su bulmayı hedefliyoruz. Şimdi jeofizik ölçüme başlayacağız. Des ölçümü yapacağız. Şükrü abi de burada yoracağız herhalde. Ha Şükrü abi?
Spor yapıyor böyle.
<laughs> Tamam bakalım hadi.